İnneke alâ külli şeyin kadir. Amin. Arkadaşlar unuttuk, çok önemli bir mesele. Allah muhafaza bir senenize etki yapacak bir mesele. Safer ayının şimdi ben özellikle beyan ediyorum. Ayın kaçı şimdi? Gece Safer ayı girecek. Safer ayında Allah Teala çok uğursuzluklar ve çok şerler yaratacak. Allah bizden uzak eylesin. Amin. Şimdi bak çok önemli şey söylüyorum. Sonra zır zır ağlamayın. Başımıza bela geldi demeyin. Her gün kazalar, belalar, haberlerde yani o düştü, bu kalktı, o patladı, kazan patladı, o asansör düştü. Yani her gün ya. Ya biraz okuyun, Allah'a sığının mübarek insansınız. Başınıza bela gelmek istemiyorsanız. Şimdi hakikaten önümüzdeki ay sorunlu geçebilir. Yani vatanımız ve İslam vatanları içinde sıkıntılar olabilir. Safer ayının özellikle son çarşambası o bir dahaki dergide yazılacak ama acayip bir Evliyaullah'ın keşfi bu surettedir. Şimdi burada Allah'a sığınacağız, dualar yapacağız. İşimize gücümüze devam edeceğiz. Her gün yetmiş sekizinci sayfada bir dua var. Bu duayı okuyan kişi Safer ayına kadar değil, bir dahaki sene Safer ayına kadar. Dikkat edin. O gün değil, bir daha seneki her gün okunacak. Besmele salavatla başlıyor. Yine salavatla bitiyor. Bir daha Safer ayına kadar o sene olacak bütün bela ve musibetlerden korur. Hiçbir bela o sene isabet etmez. Bak her gün okuyalım ama bak ben bile bazı seneler terk ettiğim günler oldu. Sonra bak başıma ne belalar oldu. Her gün okuyalım. Ondan sonra ilk gece namazı. Mahmud Sami Efendi Ramazanoğlu Kaddesallahu o bile kitabında nakletmiştir bu namazı. Ki Efendi Hazretleri çok itibar ederdi ona. Bu yatsıdan sonra vitirden önce, buraya dikkat edelim. Dikkatli okumadığınız için yanlış tarifler yapabilirsiniz. Yatsıdan sonra vitirden önce dört rekat namaz kılınıyor. Burada tarifi var. Tarifine yine göre kılınıyor. Uzun bir şey değil. on bir kafirun, ikinci rekatta on bir kulüvallah, üçüncü rekatta on bir felak, dördüncü rekatta on bir nas. Ama burada hepsini biliyorum da kafirunu bilmiyorum diyen yine kulüvallah okuyacak o zaman. Hangi sureyi bilmiyorsa yerine ancak kulüvallah doldurabilir. İhlas. Selamdan sonra yetmiş kere burada duası var. Kısa. Sübhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Peşine de yine yetmiş kere İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak senden yardım istiyoruz. Bu ayda yaratacağın şerler. Yaratmak Allah'a mahsus. Yaratacağın şerlere karşı. Bunlar yapılacak. Şimdi Yine burada bir namaz var. Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretlerinin de beyanı ve çile. O çok büyük velidir. Efendi Hazretleri ondan bir rivayet geldi mi hiç? O dediyse tamam. Kitabından kaynağını vermişiz. Yeryüzüne nazil olacak belalardan Allahu Teala'nın izniyle muhafaza olmak isteyen imsaktan evvel diyor burada da. Yani gecenin her vakti olur. Dört rekat. Fatiha'dan sonra on yedi Kevser, İnna atayna beş kere Kulüvallah, bir felak, bir nas. Bu nasıl bir şey? Her rekatta bir Fatiha, on yedi Kevser, beş İhlas, bir felak, bir nas. Tarifi sekseninci sayfada. Unutabilirsiniz. Bunu da yapın. Çift dikiş olsun. Bu ilk çarşamba gecesi bu. Deminki neydi? İlk gece çarşambaya, zaten çarşamba tam çarşamba. Ne buyuruyor? Uğursuzluğu devam eden gün çarşambadır. Hadis-i şerifte beyan ediliyor. İmam Suyuti de bu hadis-i şerifi zikrediyor. Ad kavminin helakı çarşamba. Bütün e, kavimlere gelen azap ne gün geldi? Çarşamba. Cüzam hastalığı, alaca hastalığı ancak çarşamba günü peydalanır. Hepsi Safer ayı hakkında kitabımda kaynakları. Kaynaklar da öyle rastgele kaynaklar değil. İbn-i Mace bile var. Onun için o ilk çarşamba gecesi yapalım. Şeyh Ahmed-i Buni Hazretleri, Evliyaullah'tan nakledilen çok garip bir zikir ve acayip bir virt. Bakın her ayın başında yapabilirsiniz. Ama özellikle on iki ay, on bir ay yapmıyorsanız, Safer'in başında mutlaka yaparsanız, korkulardan kurtulmak, zelil durumdan azize çıkmak, her şey bunda. Bak, hangi bir köle bununla Allah'a yalvarsa mutlaka azad olur. Yani hapisteyse bile çıkar. Hangi esir bu zikri yapsa mutlaka serbest kalır. Hangi mahpus okusa mutlaka hapisten kurtulur. Korku içinde olan hangi bir kişi bu virdi okusa mutlaka korktuğu şeyden emin olur. Hangi fakir bununla amel etse mutlaka zengin olur. Bak dikkat edin. Ama ne acayip bir şey biliyor musun? Aklın durur. Ya latifi mi yok, ya selamı mı yok, la ilahe illa entesi mi yok. Çok kuvvetli bir macun yani. Öyle bildiğin gibi değil. İnsanlar nezdinde zelil ve itibarsız duruma düşen herhangi bir kimse bunu okusa mutlaka aziz olur. Herkes çevresinden istediği bir şey. Zorbaları kahretmek, zalimlerin ardını kesmek, fesatçıların şerrini savuşturmak için eşsiz manalar ve sırlar taşımaktadır. Ben bu sene bunu Mustafa İslamoğlu'nun şerri için yapacağım. Ha, sizin dolu derdiniz var, siz yapmazsınız biliyorum. Ben benim dertlerimi boş ver. Ben ehli sünnet müdafası ve bu adamın şerri dursun. Yapacağım, Allah'ın izniyle yapacağım. Siz de benim duam kabul olsun diye yapın. Çünkü zorbaları kahretmek, zalimlerin ardını kesmek. Her kim bu zikri yazıp üzerinde taşırsa, Arkadaşlar madem onu bir şekilde yapın, önümüzdeki ayın dergisinin içine herkese koyun, ince bir sayfaya insanlar taşısın. Nasıl yazacak bu insanlar? Beni duyuyorsunuz şimdi arkadaşlar. Yani hediye mahiyetinde bundan basın. Efendim herkese önümüzdeki ayın dergisinin içine koyun. Çünkü bunun vakti yok. Üzerinde taşırsa diyor. Üzerinde taşırsa ama okuduktan sonra taşırsa. En azından ayın başında okuyacak. Her inatçı zorba, inatçı şeytan onun karşısında zelil duruma düşer. Cin, şeytan ufalır kalır, zelil olur. Hiç sana yanaşamaz. Her kim bu zikre devam ederse kendisini gören herkes mutlaka onu sever. Aa, bu da tehlikeli bir şey. Karılar kızlar size aşık olmasın sonra şimdi. Başımıza gelecek belaya bak. Allah hayırlı sevgiler nasip eylesin. Her kim bu zikri çok yaparsa Allah Teala onun kalbini marifet nurlarıyla diriltir. Canı, malı, eşi ve ailesi hususunda onu muhafaza eder. Korktuğu şeylerin şerrine karşı ona kafi gelir. on bir. Madde madde saymış. Hangi sayfadan okuyorum? seksenden okuyorum. İktidar ve makam mevki sahipleri. Korkuyorlar, onların da düşmanları var, onları düşürürler, devirirler diye. Hangi bir hükümdar bu virdi şerifi zikretse mutlaka mülkü genişler, hükmü geçerli olur. Ya ne büyük tesir. Bu zikri şerifin içerisinde İsmi Azam gizlenmiştir. İsmi Azam bu zikrin içinde gizlenmiştir. Bu yüzden bu konudaki birçok fikirden kişiyi müstahni bırakır. Bunu okudun mu İsmi Azam garanti okudun demek. Her kim bu virdi şerifi okuduktan sonra dünya ve ahiret işleriyle alakalı hangi muradını özel isterse Allah Teala mutlaka istediğini ihsan edecek. Her kim bu evradı zorba birinin öfkelendiği sırada onun yanında okursa o kişinin gazabını sakinleştirir. Ama adam ne okuyorsun beni diye kalkıp pataklayabilir. Sen bitirmeden de dayak yeme. Dikkatli oku yani. Bu zikri şerif tevhid sırrını barındırdığı için Allah-u Teala'ya mule olan veliler tarafından ismi cami olarak bilinmektedir. Bunda bulunan sayılarla ilgili sırlar, harflerle ilgili tesirler, nurani isimler, vefkleriyle ilgili durumlar araştırılacak olsa onda birine dahi kitaplar, ilimler ulaşamaz diyor. Acayip sırları ve harfleri var. Şimdi hangi saatler münasip? Yöneticilerin, hükümdarların, büyüklerin, salih kimselerin bu dua yaparak dünya ahiret hayırlarına nail olmak için mübarek vakitleri kollayıp ona göre okumalar münasip. Cuma gününün ilk saati, imsaktan hemen sonra. Pazar gününün ilk saati, imsaktan sonra ilk saat. Arefe gününün ilk saati, iki bayram gününün ilk saati, Aşura günü, Şaban Şerif'in yarı gecesi, Berat. Ramazan Şerif yirmi yedinci gecesi, her ayın başlangıcında.
Yani pazarı pazartesiye bu önümüzdeki senenin tüm gecelerinde de okunabilir. Yalnız iki rekatta bir selam verilerek on iki rekat kılınır. on iki rekattan sonra on iki rekatın sonunda oturduğu zaman selam vermeden önce tehiyyat ve salli barik okuduktan sonra Sübhanallah, elhamdülillah zikri el alil azime kadar okunur. Ardından salat-ı şerife yazmışız burada seksen birde. Bildiğiniz salat-ı İbrahimiye yani. İnneke hamidün mecid olan. Ondan sonra tekbir getirerek secdeye varır. Bu secdenin adı hacet secdesidir. Namaz bittikten sonra. Secdede yedi kere Fatiha-i Şerife okur, sonra on kere La ilahe illallah teala şerike leh Kadir'e kadar. Bak teferruat var çok. Ama bunlar zor şeyler değil. Ee, seksen birinci sayfada. Ondan sonra Allah'ın yeselike bimâkidil izzi var. Bunu becerebilirseniz secdede, ezberleyebilirseniz okuyun. Değilse birisi okusa siz ondan tekrar edersiniz secdede. Çünkü namazda değilsiniz. Namazda talim alsan namaz bozulur. Namaz dışında hacet secdesi olduğu için bozulmaz. Bu dua da çok önemlidir. Eğer burada daha sırlar var. seksen ikide acayip bir şey. Muradını kalbinde tutacak, işte niyet edecek. Ondan sonra tenha bir yerde vakti müsaitse kusurlardan uzak yağlı bir koç keser. Bunu, bunlar ilave şeyler, isteyen için. Hayvanı keserken koçu kıbleye çevirir. Kesim esnasında duasını okur. Ondan sonra çukur kazar, kanı toprağa gömer. Etini altmış parçaya ayırır. Derisi, başı, karnı aynı, ayrı ayrı cüz sayılır. altmış parçayı fakirlere dağıtır. Yahut altmış fakire iyi bir yemek yedirir. Yoksa yedi fakire yedi dirhem sadaka verir. Bunlar yapılırsa ne oluyor biliyor musun? Başın, gözün, ailen, sevdiklerin küllün sigorta. Ama bunların tafsilatı vardır. Sen desen ki ya hoca efendi ben bunları yapamıyorum. Yapamıyorsan bile sadece ve sadece on iki rekat namazı kıl. Namazın peşine zikirlerini yap. Ondan sonra bu duaya başla. seksen ikide başlıyor. Dikkat et. seksen beşte bitiyor. Tabi büyük harfle yazdım. Bir kere okunuyor. Şimdi geliyorsun. Salli barike on kere yazıyor. on yazdım mı? Türkçe yazdım. Merrat Arapça anlamazsanız. on demek on kere demek. Peki neresi on kere? Kırmızı, geriden kırmızıdan. Kırmızıyla başladığım yer on kere. Şimdi geldin. La ilahe illa ente sübhaneke. İnni küntü minez zalimin. Bomba. En kuvvetli sahih hadis. Kaç kere? yüz yirmi altı kere. Tesbih eline al. Arada bu arada. Bu mesela yüz yirmi altı geride nereden başlıyor? La ilahe illa ente. Kırmızı nereden başlıyorsa oradan. Hasbiyallahu ni'mel vekil. Bir kere o siyah. Hasbiyallahu la ilahe illallah gidiyor Rabbul Arş'ına kadar. Onda yedi yazmış.
Bismillahirrahmanirrahim la yadurru kaç kere? Üç kere. Selamun kavlen on altı kere. La havle ve la kuvvete. Ya Ali Lazimi var. Yüz kere. Ya vedud. Anladın mı? Niye sevecekler? Herkes niye seviyor? E, ya vedud, ya vedud. Ağzını bağla, dilini tut demiş yani. Allah'ın vedud ismi seviye, seven. Ondan sonra ya muğize gızni üç kere. Ya gıyatel müstegîthîne gızni on üç kere. Hatta bir tekbir var. Sonra arada bir ya Allah var üç kere. Geliyor sonra. Elif lamlar, kâf ayan, satlar, hamim, ayn, kaflar. Onlar birer kere. Ya kafi kaç kere? yüz on bir kere. Şifre. Ya latif kaç kere? yüz yirmi dokuz kere. La ilahe illallah kaç kere? Bin kere. Arkadaş ne biçim bir kuvvet bu ya? Bunlar birleştiği zaman ne olur biliyor musun? Atom bombası hiç olur ya. Ondan sonra ya hafiz, koruyan demek. Kaç kere? sekiz yüz seksen dokuz. Ya selam, selamet veren yüz otuz bir kere. Ya mücib, şifresi en sonunda kabul eden demek elli beş kere. Ya mücibi her gün güneş doğarken elli beş kere okuyan hiçbir duası yere düşmez mesela. Şifresi elli beştir, ebced hesabı. Ya Halim seksen sekiz kere. Arada da bir kere okunacak duası var, üç dört sayfa. Bunu gecenin bak ya bu on dakikanızı almaz. Belki alsın. Yok ama bin la ilahe illallah on beş dakika tutar. Bin la ilahe illallah on beş dakika tuttuğu için bu iş bir yarım saate patlar. E, yarım saatte bayağı bir filmden falan uzak kalırsınız. Sinemadan, reklamlardan uzak kalırsınız. Çok iyi olur. Her ayın ilk gecesi ama yapamadınızsa Safer ayı giriyor. Senede bir kere yapın desem ben Safer ayında yapın derim. Onun için bu pazarı, pazartesi bağlayan gece arkadaşlar bana da mesaj atın. Ben de unutuyorum, dalıyorum derslere. Beni bilenler, ulaşanlar bana da mesaj atın. Yapalım. Büyük belalar geliyor. Var belalar gözüküyor, belalar. Yani çok iç ve dış belalar gözüküyor. Maddi manevi gözüküyor. Zuhuratlar böyle. Korunmak lazım. Yani sene oldu mu? Ha ben bilmem, ben müneccim diyeyim, gaybı bilmem ama patladı diyorsunuz geçen sene. Söyledin diyorsunuz. Ben o tarihleri tam bilmiyorum şu an. He? Ama şu anda ben diyorum size. Bakın biz bütün ümmeti niyete katalım. Tabii önce ailemizi, sevdiklerimizi başlıyoruz. Bu pazar gecesi çok belalardan kurtulacağız. Hele şu kurban işini falan tam yazdığım gibi dergide yapsa biri, o var ya o, onun bombaları patlatsalar koyan patlar. Hiçbir şey olmaz ona. Bu çok kuvvetli bir virt bu. Şemsül Maarif bu ya.
Şemsül Maarif Ahmed-i Buni, evliyanın reisi, bu işlerin sırrının sırrı yani. Çok büyük bir kuvvetli bir zat. Özel yazma eserlerden nüshaleri mukayese ederek topladım. Baskısında bu kadar tafsilat yoktu. Yazmada çıktı detay. Onları oradan bulup da yazdım. Onu da Murat Bardakçı verdi sağ olsun yani. Gizliymiş, bizliymiş, kimseye vermiyorlarmış falan. Bende var dedi. Padişah saklatmış. Üçüncü Selim mine. O kitapla millet hükümeti devirir diye yani. Ondan sonra e, Şemsül Maarif o özel nüshada, çünkü şifreler gizli onda diye yazma bir eser diye verdi bana. Bende baskısı vardı. Kıyas yaptım. Size ben en doğrusunu yazdım. Yani takabüllü. Bir tane bir şey atlamayalım, sırrı bozulmasın diye. İnşallah bunu yapanlar bütün nüshaleriyle amel etmiş olursunuz. Es-salatu vesselam aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselam aleyke ya... Yarın gece ne giriyor? Safer ayı giriyor. Bu münasebetle dergiden sizi sevdiğim için, sevdiğim için ben söyleyeyim. Bu ay sıkıntılı geçebilir. Bir şeylere gebeler, gebelikler olabilir. seksen üçüncü sayfada Safer ayının vazifeleri. seksen dörtte bir dua var, her gün okunacak. Bir kere. Allah'ın izniyle bir daha sene safere kadar korumadır bu. Bütün Evliyaullah bunu zikretmiş. Ee, Gavs-ı Azam yani İmam Hatiruddin çok büyük velidir. O zikretti bunu. Kaynaklarını vermişim. seksen dörtteki Besmele ile başlayan dua, Arapça tercümesi var, seksen beşe geçiyor. Her gün okunacak.
Safer ayının ilk gece namazı. Bu gece kılıyoruz. Sayfa altmış dokuzda derginin e, yatsıdan sonra vitirden önce. Yatsıyı vitri kıldıysanız da vitirden sonra da olur. Ne yapalım ya şimdi? Ama kılmamış olan edebe riayet etsin. Vitirden önce dört rekat kılıyor. Birinci rekatı Fatiha'dan sonra on bir Kul yâhul kafirun. ikide on bir kere Kul huvallahu ahad. Üçte on bir kere Kul a'udhu rabbil felak. Dörtte on bir kere Kul a'udhu rabbin nas. Üf. Bütün sığınma surelerinin hepsi hem de on bir, on bir, on bir. Sonra yetmiş kere Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Sonra yetmiş kere İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Fatiha değil. Sade İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Tamam mı kardeşim? Bu dua okunuyor. Çok önemli bir e, vazifedir. E, Mahmud Sami Efendi Hazretleri Elediye'de zikretmiş. Sizin tanıdıklarınızda Muhammed Abidin, Ebu Yusuf, Tenbül Kulüp'te vesaire. Bu kaynakları burada ben zikretmişim.
Sonra Safer ayının her gün okunacak bir dua. Bunu, bunu işte bırak. Safer ayı. Bu dua okunacak. Besmele ile salavatla başlıyor. Kazağında, kaderinde bize lütf, lütfunda muamele eyle, belalarından afiyetler ihsan eyle diye manasını da burada e, beyan etmişiz. Belalardan korunmak için özellikle Hazreti Hasan hürmetine, kardeşi Hazreti Hüseyin hürmetine, Dedeleri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, babaları Ali Murtaza hürmetine, anneleri Fatıma Zehra hürmetine ve beni bütün evlat ehli beyt hürmetine Rıdvanullahi Teala aleyhi ecmaîn ve radıyallahu teala anh Hazreti Ali Efendimiz'den ve radıyallahu teala anha Fatıma annemizden onların hürmetine o günün ve o günde inecek bütün belaların şerrine kafi gel diye bir dua ki bu çok önemli bir duadır. Meşayih bunu başka yerlerde de naklediyor. Fakat Safer ayının her günü bu dua okunursa okunursa ne olur? Okunursa ne olur? O gün gelecek belalardan korunur. Tabii ki. Ama ilavesi var. İlavesi ne nedir? Bir dahaki sene Safer ayına kadar o sene içinde olacak bütün bela ve musibetlerden korunur. O sene onun etrafında hiçbir bela dönmez. Bir senelik garantisi var bunun. Ama Safer ayının her günü okumak kaydıyla on bir ayı da sana ne yapıyor? Tazmin ediyor, tekeffül ediyor Allah-u Teala'nın. Ee, yani dostlarına böyle meşayih hazaratına ilhamlar olmuştur. Muhammed Ebu'l Yusur Abidin de bunu zikrediyor. Muhammed Ebu'l Yusur Abidin, İmam meşhur İbn Abidin'in Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin cenazesini yıkayan, kıldıran halifesinin torunudur. Şam'ın en büyük müftüsü Ebu'l Yusur Abidin Hazretleri de dedelerinden, atalarından, meşayihten bunu naklediyor. Ve bu nakiller ta e, İbn Abidin Hazretleri'nin dedesi İmam Kattan Hazretlerine kadar gidiyor. El yazılarında bunları hep yazmış meşayih. Meşhur İbn Abidin, fıkıhçı İbn Abidin'in dedesinden beri geliyor. O ailede bunu tevarüs etmişler. O kitaplarda da bunun kaynağını gördüm yani.